E, memurda toplu sözleşmeler memur tarafı için devam ediyor. Açıkçası tabii yüksek beklentiler var. Ee, önümüzdeki yıl için yüzde seksen sekizlik zam e, talep ediliyor. Hükümetten hala bir teklif gelmedi. Burada bütçe dengeleri nasıl korunacak? Ee, burada kamu dengeleriyle ilgili yorumunuz nedir? Ee, nasıl bir zam e, çıkacak sizce?
Şimdi nasıl bir zam çıkacağı ile ilgili bir şey söylemem mümkün değil ama şunu bilmemizde fayda var. Memur zamlarını yapacağımız oranın yüzde on ikisi bize enflasyon olarak karşımıza çıkar. Yani yüzde otuzluk bir zam söz konusu olursa bunun enflasyona etkisi yüzde üç nokta altıdır ve bu nihayetinde de planlanması gereken bir unsurdur.
Hmm.
Fakat nihayetinde Merkez Bankası'nın iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi beş sonu ve iki bin yirmi altı yılı enflasyon tahminleri e, bu zammın şekillenmesinde son derece belirgin olacaktır diyorum.
Peki.
E, burada
Hocam çok kısa şunu da sorayım. Ee, çok pardon, çok az vaktimiz kaldı. Ee, hani geçtiğimiz günlerde Moody's dedi ya, e, çalışanlara zam yaparken geçmişe dönük değil ileriye dönük yapılmalı diye. Bu da açıkçası hepimize bir, e, bir soru işareti oluşturdu. E, çünkü e, hayat şartları ortada. E, sizce geçmişe göre mi yapılmalı, gelecek enflasyon tahminine göre mi yapılmalı? Gelir e, adaletsizliğini nasıl giderecek eğer ileri dönük yapılırsa?
Yani iki bin yirmi beş için zaten tahakkuk etmiş bir yedi aylık enflasyon söz konusu. O nedenden dolayı iki bin yirmi beş ile ilgili kısmı baz alırken e, fiili yaşadığımız geçmişi dikkate almamızda fayda var. Fakat iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi gibi bakarsak döneme, bu takdirde gelecek projeksiyonu da görmemek imkansız ve onu da göz önüne almak gerekiyor. Yani burada sürekli gelecek veya sürekli geçmiş değil, içinde bulunduğumuz dönemin şartlarının ortaya konmasında fayda var diyorum. Yani e, memurlar açısından veya genel anlamda baktığımız zaman bizim için en önemli şey parasal genişlemedir. Fakat parasal genişlemeyi tutmak için memurun maaşını keselim diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü bizim parasal genişlemeyi keseceğimiz en önemli yer benim e, bütçedeki harcamalarımdır. Bütçe harcamalarımın içerisinde de e, memur maaşlarını baz göstererek diğer unsurları göz ardı etmek hatalı olur. O nedenden dolayı insanların refahını arttırmak faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Fakat temel noktada sıkıntımız şu. Türkiye iyi bir patikada gidiyor. Öyle ya da böyle. İnsanlar bunu eleştirebilir, farklı bir noktaya gelebilir ama sanayi üretimi açısından baktığımız zaman, cari açığımıza baktığımız zaman, kamu borcumuzun gayri safi milli hasılaya baktığımız zaman bizde zannedersem yüzde yirmi dört nokta yirmi beş ama Hollanda'da kamu borcunun, devlet borcunun gayri safi milli hasılası yüzde kırk üç oranı. Yani biz bazı ülkelerden de iyiyiz. Bizim bir tek e, iyi olmadığımız yer var, dengeler.
Peki. Son olarak.
Burada bir şey söyleyeceğim.
Çok hocam bir cümle alayım lütfen.
Son zamanlar E, son zamanlarda e, Türkiye'nin bir kısım önder sektörleri belirlemesi gerekmektedir.
Peki.
Ve bu önder sektörlere ilişkin yatırımları özel sektörü yapamaz, devlet yapması gereklidir. Ve bu önder sektörlerde kimya alanında, nadir toprak elementlerinde ve önümüzdeki on yıl içerisinde faaliyete başlamayı düşünebileceğimiz Isparta, Aksu'da toryum madeninin işlenmesi olmalıdır.
Peki hocam.
Eğer biz bunları yaparsak önümüzü daha aydınlık bulacağız ve Türkiye'de daha umutlu bakacağız diyorum.
Peki. Peki. Peki.
Çok teşekkür ederim.